Karadağ'a geldim arkadaşlar. Bakın güzelliğe bak. Geldik daha <laughs> ahırı yapmaya Çoban Hasan. Ahırı da yeniden yapıyoruz. Temizlik her tarafı. Odun dolu. Oraları temizleyeceğiz. Şuradan yatak yerlerini de hazırlayacağız. Yeniköy muhtarı İsmail. Garibanlar da burada. <laughs> Garibanlar da burada. Hepsi buradalar. Karadağ işte ahır burası. Yeniden yapıyoruz. Temizlik yapıyoruz. Ahırın içi temizlenecek. Hasan Çoban orada yapıyor. Temizliyorlar. Aykut da orada başka. Bizim Aykut da orada. Yardım ediyor Aykut da ona. <coughs> Yağmur yağdı çok sızdı. Şiddetli yağmur yağdı 15-20 dakika. Ondan sonra hava bir açtı gündüz gibi. Maşallah. Ortalık yemyeşil olmuş. Gök gibi olmuş bizim araba. Arkadaki o da İsrafil'in arabası. Muhtarın arabası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel yer. Karadağ dedim mi tamam abi. Bir numara. Evet, ağaçlar burası da çobanın yatak yeri. Yani çobanın evi. Biz de kalıyoruz burada, bazen geliyoruz. Her taraf yemyeşil. Biraz odunlar modunlar var işte parça. Bu odunlar temizlenecek ki pazar günü öküz dağa çıkıyor, buraya çıkacak yani. Hayvanlar, boğalar, danalar hepsi çıkacak. Orası da yansıtıcılar. Yansıtıcılar yeri. Oralara çıkardı eskiden. Kar var parça parça aralarda bak. Oralarda kar kalmış biraz. Maşallah dağın güzelliğine bak. O karların içine gezecekler boğalar. İnşallah bir şey olmadan güze kadar otlarlar. Çok güzel yer orası. Memleketimizin güzel, güzel memleketimizin güzel dağı. Karadağ eski çocukluklarımızın geçtiği yerler. Çok yatmışız bu ağılın yanında küçük paska var. <clears throat> Bu tarafta bir küçük paska gibi yer vardı. Orada bile kalırdık. Çocukken gelirdik buraya. Tosunları getirirdik dağa. Orada kalırdık biz. Birkaç gece, ondan sonra giderdik eve. Bu güzelim bu havayı bu teneffüs ederdik. Çok şahane yer. Çok şahane güzel yer. Hadi. Hadi bakalım, hoşça kalın arkadaşlar.